Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Probit borsasının yeni başlatmış olduğu airdrop kampanyasından bahsedeceğim. Bir önceki kampanyamız Probit'te TRX'ti arkadaşlar. TRX gördüğünüz gibi Tron ödüllerini hesabıma gönderdi. 176 dolarlık bir ödül gelmişti. Bu sefer arkadaşlar Probit Global ile DB'ye airdrop yapılıyor. Toplamda 240 bin adet DB'ye takılacak. Arkadaşlar şartlar çok basit. Havuz var. O yüzden hemen yapmanız gerekiyor. Şartları sırasıyla tek tek anlatacağım sizlere. Videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Yine bu videoda ödüllü bir video arkadaşlar. Videoyu beğenen ve bir yorum bırakan arkadaşımıza 100 TRX'lik bir ödül vereceğiz. Sevgili arkadaşlar, etkinlik tarihi 25 Temmuz 7 Ağustos arasındaydı. Etkinlik devam ediyor. Admin'den onay aldık arkadaşlar. Ve yapmanız gerekenler şunlar. Videonun açıklama kısmına bıraktığım referans linkiyle üyeliğinizi gerçekleştiriyorsunuz. Telefonunuzu doğruluyorsunuz. KYC'lerinizi doğruluyorsunuz. KYC1 ve KYC2'yi doğruluyorsunuz. Birinci adım arkadaşlar, ödül 110 DB, yaklaşık 2,5 dolara denk geliyor. Hesabınızı oluşturdunuz arkadaşlar. KYC'leri tamamladınız. Birinci ödül için faydalanmış oldunuz. İkincisinde de arkadaşlar referans linkinizi vererek arkadaşlarınız, her arkadaş başı 110 DB'ye kazanıyorsunuz. Yani 2,5 dolar kazanıyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar toplam ödülünüz 220 DB'ye oluyor. Ve arkadaşlar referans kampanyasının ilk 10'a girenlere de buradaki ödülleri vermiş olacaklar. Ve sevgili arkadaşlar, görev 3'te ise Probit Global'in sosyal medya hesaplarını takip edeceksiniz. İşte resmi Telegram gruplarını, Instagram hesaplarını, Twitter hesaplarını, YouTube kanallarını ve Discord kanallarını takip edip buradaki formu dolduracaksınız. Ben bu Probit Global duyuru sayfasında videonun açıklama kısmına bırakmış olacağım. Ve sevgili arkadaşlar, Twitter postunu retweet yapmanız gerekiyor. Yine Probit Exchange Twitter adresine gideceksiniz. Ben hemen açayım orayı. Evet arkadaşlar, Probit Twitter sayfasına geldik. Buradaki pinli gönderiyi, sabitlenmiş tweet'i ne diyor bizim için? Beğenin ve retweet yapın. Arkadaşlar buradan beğeniyoruz ve buradan da retweet yapıyoruz. Ve burada da formu doldurduktan sonra arkadaşlar 55 DB'ye ödül için hak kazanıyoruz. Arkadaşlar görev 1 ve görev 2 için toplamda 206.000 adet, görev 3 ve 4 için 35.000 adet, toplamda 241.000 adet token sınırı var. Bilginiz olsun. Ben admin arkadaşlar görüştüm arkadaşlar. Şu anda devam ediyor. Bilginiz olsun. Söylediğim gibi aşağıda bıraktığım referans linki üyeliğinizi gerçekleştiriyorsunuz. KYC adımlarını yapıyorsunuz. Telefonunuzu doğruluyorsunuz ve etkinlikteki bu adımları yaptıktan sonra da ödüller hesabınıza gördüğünüz gibi bana Tron ağı geldi arkadaşlar. Yani TRX ödüllerim geldi. DB'yi de mutlaka gelecektir. Ödül dağıtımında arkadaşlar 25 Temmuz 7 Ağustos arasında etkinlik tarihi, ödül dağıtımının etkinlik bitiş tarihinden sonra 2 hafta içerisinde yapılıyor. Arkadaşlar toplam 110 DB'yi buradan kazanıyorsunuz.
110 dB'de referans başı kazanıyorsunuz. Ve sıralamaya girerseniz buradan da referans ödülü alıyorsunuz. Sosyal medya görevini yapınca 55 dB'ye ve arkadaşlar Twitter postunu retweetleyince de formları doldurunca da 55 dB'ye, yani 110 buradan alıyorsunuz. 110 da referans başı 220, 330, yani yaklaşık ya arkadaşlar buradan kazanacağınız para 10 doları geçiyor. Yani 200 lira gibi para kazanacaksınız. Bilginiz olsun. Tabii ki referans kasmak sizin elinizde olacak arkadaşlar. Probit borsasına bizler bu adımları gerçekleştirdik ve TRX ödüllerimizi bir öncekinde almıştık. Şu anda havuz devam ediyor. Hepinizin bilgisi olsun sevgili arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu video için bunlardı. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.